2019'un Aralık ayında Dünya Sağlık Örgütü, Çin'in Wuhan şehrinde koronavirüs ailesinden yeni bir virüsün tespit edildiğini duyurdu. Virüsü bir şehir ya da ülke ile ilişkilendirmek istemeyen Dünya Sağlık Örgütü, salgının adını 11 Şubat'ta duyurdu. COVID-19. Bu tarihlerde henüz birçok ülke yaklaşan tehlikenin farkında değildi. Virüsler aslında canlı oldukları bile tartışmalı olan bir nükleik asit ve bunu çevreleyen protein kılıfa sahip yapılar. Işık mikroskobu ile görülemeyecek kadar küçük olan virüsler sadece canlı hücrelerde çoğalabiliyorlar. Bazıları bitkilerde, bazıları da insanlarda ve hayvanlarda çeşitli hastalıklara neden oluyor. Bilinen binlerce çeşit virüsten bazıları insanlık tarihindeki büyük salgınları tetiklemişti. Son salgında koronavirüs ailesinin bilinen son üyesi olan COVID-19 tarafından tetiklendi. Virüsler genellikle dokunma ve solunum yoluyla bulaşıyor. Koronavirüsler temas ettiğimiz yüzeylerden yayılıyor. Bu yüzeylerde ne kadar yaşayabildiği ise materyallere göre değişiklik gösteriyor. Virüslü yüzeylere dokunduğumuz ellerimizi yüzümüze götürdüğümüzde virüs, ağız, göz ya da burun yoluyla vücuda giriş yapıyor. Vücuttaki en çok etkiyi ise akciğer, dalak ve bağırsaklarda bırakıyor. Akciğerlerimizi kaplayan epitel hücrelerin üstündeki reseptöre bağlanan virüs, genetik materyalini hücre zarından içeri enjekte ediyor. Bu hücre virüsün genetik materyalinden gelen talimatla virüsü çoğaltmaya başlıyor. Zamanla daha çok virüs hücresiyle dolan vücut hücresi sonunda kendini imha ediyor. Eriyen hücredeki virüsler diğer hücrelere de aynı şekilde yayılıyor. Bu virüslerin yayılımı çok hızlı oluyor ve yaklaşık 10 gün sonra milyarlarca virüs akciğerleri enfekte ediyor. Koronavirüsü bulaşan çoğu vakada bağışıklık sistemi yavaşça kontrolü ele alır ve virüsün diğer hücrelere bulaşmasını engeller. İyileşme süreci başlar, kişiler hastalığı hafif semptomlarla atlatırlar. Daha ağır vakalarda ise akciğerdeki virüsler koruma bariyerini yok etmeye başlar. Bu durum nefes almamızda görev alan hava keseciklerini bakteriler tarafından işgal edilebileceği ortamlar haline getirir. Hastalar zatürreye yakalanır. Solunum zorlaşmaya, hatta çalışmamaya başlar ve hastalar yaşayabilmek için solunum cihazlarına ihtiyaç duyar. Bakteriler ve virüsler kana karışır ve tüm vücudu sarar. Bunun gerçekleşmesi durumunda ölüm olasılığı artar. Özellikle grip ile kıyaslanırsa koronavirüs çok daha tehlikelidir.
Virüs ile enfekte olmuş kişi farkında olmadan başkalarına da virüsü kolaylıkla bulaştırabilir. Benzer şekilde virüs bulaşanlar da diğer başka kişilere bu virüsü farkında olmadan bulaştırabilir. Üstelik hastalık günlerce hiçbir belirti göstermeyebilir. Yani kısa bir süre içinde binlerce kişi enfekte olabilir. Güney Kore'de uzmanlar enfekte olan kişilerin geçmişlerine baktıklarında ilk 30 hastanın gözetim altına alındığını, ancak 31. hastanın enfeksiyondan habersiz şekilde şehirler arası seyahat ettiğini, bir trafik kazasına karıştığını, hastaneye gittiğini, hatta bir kilise ayinine katıldığını tespit etti ve tüm bunlar yaşanırken yüzlerce kişiye virüsü bulaştırdığı tahmin ediliyor. Salgınlarla mücadelede en önemli güçlüklerden biri ülkelerin kısıtlı sağlık altyapısına sahip olmaları. Vakaların çok hızlı yayılmasından dolayı hastanelerdeki kapasitenin yetersiz kalmaya başlamasıyla tedavi göremeyen kişilerin hayatını kaybetmesi olası. Üstelik diğer acil durumdaki hastalara hizmet verilememesi, sağlık çalışanlarının da enfekte olması söz konusu. Bu da kapasiteyi azaltan bir durum. Toplum olarak virüsle mücadele edilirken seyahat kısıtlamaları, okulların kapanması, toplu etkinliklerin iptal edilmesi ve belirli bölgelerde karantina ilan edilmesi gibi çeşitli önlemler alınıyor. Bu önlemler sayesinde virüsün yayılma hızı azaltılıyor ve ölüm oranının da olabildiğince azaltılması hedefleniyor. Bu önlemlerin en temel amacı sosyal mesafe. Yani enfekte olma riskini azaltmak için diğer insanlarla aramıza fiziksel mesafe koymak. Bunun yanında ellerimizi belirli aralıklarla 20 saniye boyunca sabunla yıkamanın virüsün etrafındaki kabuksu yapıyı dağıttığı ve elimizde tutunmasını zorlaştırdığı biliniyor. Ayrıca çok kullandığımız nesneleri dezenfekte etmemiz de tavsiye ediliyor.